Herkese merhaba. on sekiz on dokuz yirmi Mart'ta Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. on sekiz Mart Pazartesi günü Güneydoğu Anadolu genelinde, Doğu Anadolu'nun güneyinde yerel kuvvetli yağış görülecek. Öğle saatlerinden sonra Akdeniz kıyılarında da yağmur yağışı görülebilir. Bu bölgede Adana ve Osmaniye çevresinde yağışlar yerel kuvvette görülecek. Pazartesi günü sabah saatlerinde Doğu Anadolu'nun kuzeyinde ve yer yer Doğu Karadeniz'de kar yağışı görülebilir. Öğle saatlerinden sonra bu bölgelerde kar yağışının etkisini kaybedeceği tahmin ediliyor. Pazartesi günü sıcaklıklar Marmara'nın batısı, Ege ve Akdeniz kıyılarında on beş derece üzerinde, Adana, Antalya, Muğla, Aydın çevresinde yirmi derece üzerinde seyredecek. Marmara, İç Anadolu, Batı ve Orta Karadeniz, yer yer Güneydoğu Anadolu ve Ege'nin iç kesimlerinde on derece üzerinde sıcaklıklar göreceğiz. İç Anadolu'nun doğusu, Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu'da beş derece üzerinde seyreden sıcaklıklar görmek mümkün. Pazartesi günü Ankara'nın on iki, İstanbul'un on, İzmir'in on sekiz derece olacağı tahmin ediliyor. Pazartesi günü Doğu Anadolu'nun yüksek kesimlerinde sıcaklıklar yer yer beş derece altında da seyredebilir. on dokuz Mart Salı günü sabah saatlerinde İç Anadolu'nun doğusu, Güneydoğu Anadolu'da ve yer yer Doğu Anadolu'da yağmur yağışı görülecek. İlerleyen saatlerde bu bölgelerde yağışın etkisinin devam edeceği tahmin ediliyor. Salı günü akşam saatlerinde Marmara'nın batı ve güney kıyılarında, Ege kıyılarında yağış görülebilir. Bu bölgelerde yağışın gece boyu etkisini sürdüreceği tahmin ediliyor. Salı günü akşam saatlerine doğru Akdeniz kıyıları ve açıklarında hızı saatte kırk kilometreyi geçen kuvvetli rüzgar bekleniyor. Salı günü sıcaklıklar Marmara'nın batısı ve güney kıyılarında, Ege ve Akdeniz kıyılarında on beş derece üzerinde, Adana, Antalya çevresinde yirmi derece üzerinde seyredecek. Marmara geneli, İç Anadolu, Batı Karadeniz ve yer yer Güneydoğu Anadolu'da ve Ege'nin iç kesimlerinde on derece üzerinde sıcaklıklar göreceğiz. İç Anadolu'nun doğusu, Doğu ve Orta Karadeniz ve Doğu Anadolu'da beş derece üzerinde seyreden sıcaklıklar görmek mümkün. Salı günü Doğu Anadolu'nun yüksek kesimlerinde sıcaklıklar beş derece altında seyredebilir. Salı günü Ankara'nın on iki, İstanbul'un on iki, İzmir'in on yedi derece olacağı tahmin ediliyor. yirmi Mart Çarşamba günü sabah saatlerinden itibaren Marmara genelinde yağmur yağışı bekleniyor. İlerleyen saatlerde Ege'nin iç kesimlerinde, Akdeniz'in iç ve kıyı kesimlerinde yağışın etkisi görülmeye devam edebilir. Yer yer Güneydoğu Anadolu'da da yağış görmek mümkün. Çarşamba günü Marmara'nın güney kıyılarında, ilerleyen saatlerde bu bölgelerde ve Ege açıklarında hızı saatte kırk beş kilometreyi geçen kuvvetli rüzgar bekleniyor. Çarşamba günü Ege ve Akdeniz kıyıları ve Güneydoğu Anadolu'da on beş derece üzerinde sıcaklıklar görebiliriz. Marmara, Ege'nin iç kesimleri, Orta ve Batı Karadeniz, İç Anadolu'nun doğusu genelinde sıcaklıklar on derece altında, Doğu Anadolu genelinde beş derece altında seyredecek. Çarşamba günü Ankara'nın on iki, İstanbul'un dokuz, İzmir'in on dört derece olacağı tahmin ediliyor. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.